Buradan bir bebek sesi geliyor. Nereden geliyor acaba? Bu bebek sesi nerede? Allah'ım, nereden geliyor bu bebek sesi? Ne yapacağım ben? Elif'i çağırsam Elif okulda. Eylül'ü çağırmam lazım. Eylül'ü çağırmam lazım. Eylül, Eylül. Koş, odandan bebek sesi geliyor. Kalk, bulamadım.
Ne bebeği ya?
Sefer yardım et. Elif okulda olduğu için sizden yardım istiyorum.
Ne oldu?
Baba, bebek sesi geliyor.
Evimize bebek mi geldi yoksa?
Odanızdan bebek sesi geliyor, evet.
Hayır.
Sihirli bebek, sihirli bebek gelmiş olabilir mi?
Bilmiyorum ama bir bebek sesi var.
Anne, galiba kapıdan içeri girebilir.
Ne yapacağız? Bebekler yürüyebilir mi?
Niye geliyor? Bebekler yürüyemez ki.
Bebekler yürüyemez.
Hayatım yanlış duymuyorsun.
Hayır hayır, bebek sesi geldi gerçekten, eminim.
Emin misin?
Evet, eminim.
Galiba eline lollipop almış, bizden lollipop istiyor.
Ne istiyor?
Olabilir. Belki lollipop isteyebilir.
Lollipop.
Lollipop mu istiyor?
Hadi gidelim de bakalım bebeğe, çabuk.
Bakalım mı? Nereden duydun sesi?
Kızların odasında, çabuk.
Elif yoksa bize sürpriz mi?
Koşun çabuk çabuk.
Eylül, Eylül. Ablam bize sürpriz mi yaptı yoksa?
Aa, olabilir.
Hayır ablam okulda nasıl gelsin buraya?
Evet, ablası sabah okula gitti.
Ama sabah belki size sürpriz yaptı.
Ablası olsaydı ablasıyla beraber. Nerede duydun sesi?
Burada.
Burada mı?
Bilmiyorum ama nereden geldiğini duyamadım tam.
Nerede Eylül?
Ama bebek ağlama sesi var. <gasps> Bebek sesini duyuyor musunuz? Bak burada işte, bu odada.
Dur bir saniye, ben duyamıyorum.
<gasps> Eylül.
Eylül.
Eylül, duyabiliyor musun sen?
Burada yok anne.
Baktın mı? Dur bir daha bakalım, bir daha bakalım.
İyice bakalım, aç.
Dur. Belki burada olabilir.
Yok.
Burada olabilir. Çekmecede de yok.
Acaba nerede?
Buna bakalım.
Buraya bakalım.
<gasps> Burada bir ses. Evet, sese yaklaştık.
Evet.
Eylül. Eylül. Bu sihirli bir bebek.
Cry Baby mi ağlıyormuş?
Adı ne?
Kurabiye.
Evet, adı Cry Baby.
Cry Baby açık kalmış ağlamış. Acıktı mı yoksa?
Evet, acıkmış.
Neden ağlıyor acaba bu bebek?
Hadi emziğine tak, hadi emziğine tak da ağlamasın.
Acıkmış.
İşte şurada bana sus.
Eylül, bebek hala ağlıyor. Ne yapacağız?
Anne. Onun biberonu vardı.
Biberondan ziyade onda emziği var.
Emziğini mi?
Emziğini ver istersen.
Ama kırılmamış.
Belki emziğini istiyordur.
Alamadım. Çabuk çabuk ağlıyor ya.
Çabuk.
Ben de diyorum bebek nereden çıktı bu bebek sesi ya?
Çabuk. Emziğini verelim. Belki emziğini istiyor olabilir.
Galiba bu şey istiyordur.
Aa, sustu.
Ya Eylül, sen mi hazırladın yoksa bu sürprizi bize?
Yok.
Sen mi kandırdın yoksa bizi?
Bence bir şey söyleyeyim mi?
Sesini bekliyordum.
Elif sabah erken gidiyor ya okula.
Evet.
Bence o sürpriz yaptı size. Yani belki de bir...
Hayır, o gelemez ki.
Nasıl gelemez?
Giderken yapmıştır belki okula.
Giderken yapmış olabilir ablan.
Ama yine de
Ya bu da çok ağlamış ya. Gözünden ne kadar yok yaş akmış böyle.
Evet, çok ağlamış.
Çok ağlamış. Sen duymadın mı hiç bunun sesini?
duydum.
Duydun mu?
Ne zaman duydun?
Ay, miyav sesi geldi.
Ne?
Miyav.
Miyav sesi mi? Evimize kediler de mi girdi yoksa?
Yok ya. Kedi girmedi. Tamam.
Hadi bakalım.
Gel hadi gel.
Bebek sesi duymuştuk biz. Kedi sesi duymamıştık.
Ben bir de sanki masal sesi geliyor sanki bir yerde. Biri masal anlatıyor.
Dur, sessiz olun.
Duyuyor musunuz?
Uçak sesi bu.
Uçak sesi mi?
Aa, uçak sesiymiş.
O zaman ben yanlış duydum galiba. Tamam.
Evet, yanlış duymuş olabilirsin.
Hadi gel Eylül.
Hadi Eylül.
Eylül gel, hadi gel. Ben gidiyorum, oturuyorum.
Bebeği susturduk. Bravo.
Beni bir daha rahatsız etmeyin bakın, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam, bir daha rahatsız etmeyiz.
Ben yaşayacağım.
Ama bebek sesi doğruymuş yani.
Anne bu konuşuyor.
Evet, nasıl konuşuyor acaba?
Ben acıktım.
Ben acıktım diyen sen miydin, bebek miydi?
Bebek.
Ya gerçekten mi? Çok şaşırdım. Bebek acıkmış. Ne yapacağız?
Biberon nerede? Onu da mı kaybettin yoksa?
Yukarıda.
Ha?
Ben çok sıkıldım. Babamla oynamak istiyorum.
Bebeğin ağlaması durdu. Şu anda çok mutlu değil mi Eylül? Evet.
Parmakları da küçücük.
Evet, parmakları da çok küçük. Bebeğimiz sustuğuna göre, mutlu olduğuna göre biz de artık ne yapabiliriz Eylül?
Ben bunun adını...
Oyun oynayabiliriz değil mi? Oyun oynayalım.
Ben bir şey diyeceğim size. Ben bunun adını Asaf koydum.
Asaf mı? Bu bebeğin adı Kral Bey, Asaf değil. Tamam, şimdi babana söyleyelim, beraber oyun oynayalım, olur mu?
Asaf. Sen burada dur, ben geliyorum.
Hadi bakalım.
Baba, baba, ben çok sıkıldım. Benimle oyun oynayabiliyor musun?
Ben seninle mi oyun oynayacağım?
Evet, çok güzel
Sen küçüksün, ben büyüğüm. Nasıl oyun oynayacağız?
Baba.
bir oyun oynayabiliriz belki.
Bir fikrin var mı peki? Ne oynayacağız?
Renkli toplarla
Ne oynayacağız?
Ne oynayalım?
Zeka oyunu mu yoksa?
zeka oyunu olabilir, evet.
Hayır, hayır, saklambaç.
Aa, saklambaçı ama iki kişisiniz.
Saklambaç mı? Saklambaçı geçen oynamıştık. Bu kez farklı bir oyun oynayalım.
Evet. Evet, farklı bir oyun oynayabiliriz.
Şey oynayalım. Yani gözümüzü kapatıyoruz.
Tamam.
Sonra bir şey göremiyoruz. Sonra yapalım.
Yani körebe mi?
Olabilir mi? Ama onun için ablan gelsin, onu ablanla beraber oynayalım, tamam mı?
Kırabiliriz. Olur, tamam.
Ablan okuldan gelince.
Şey yapalım.
Tamam, şimdi bence renkli toplarla beraber zeka geliştirici bir oyun oynayabiliriz.
Benim aklıma fikir geldi.
Zeka oyunu.
O top.
Eylül, benim az önce söylediğim oyun var ya, zeka oyunu. Bence onu oynayalım. Hem etkileyici olur hem de bence güzel bir oyun olabilir. Hadi oynayalım.
Selam.
Oynayalım mı Sefer?
Hadi. Hadi gidelim o zaman. Al.
Eylül, hadi alalım da gelelim oyunu. Çok etkileyici güzel bir oyun olabilir.
Bu oyunumuz zeka oyunu.
Evet, şimdi zeka oyunumuzu götürüyoruz. Hadi bakalım. Bu oyunda nasıl oynayacağız sen biliyor musun kurallarını?
Biliyorum.
Ya gerçekten mi?
Buna, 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 buna.
Öyle mi? Hadi bakalım. Gidelim de bakalım nasıl oynanıyormuş.
Ve geldi.
Evet, geldik.
Aa, oyunu hazırlamış bile.
Oyunu bu. Bu zeka oyunu.
Zeka oyunu mu?
Evet, oyunumuz geldi.
Bak.
Şimdi babası yapacak.
Bunu nasıl oynayacağız? Sen bana öğretebilir misin babacığım?
Eylül'de onun yaptığını yapacak.
Tabii. Nasıl oynayacağız?
Şöyle şöyle.
Evet. Nasıl yapacağız?
İşte böyle.
Tamam. Şimdi ben de sana yardımcı olayım. Bir saniye. Şimdi ilk önce sen ayarla. Topları ben aynısını dizmeye çalışayım.
Eylül, ilk önce buradaki renkleri bir sayalım. Hadi bakalım hangi renk toplar varmış?
Yeşil, kırmızı, bir de sarı, bir de kırmızı.
Evet.
Evet, iki tane kırmızı varmış.
Şimdi Eylül, bunu kapat önünü sen. Önünü kapat, ben aynısını dizmeye çalışayım. Hadi bakalım. Önünü kapat. Şimdi göremiyorum. Ha, unuttum ben ya.
Aynısını çiz.
Nasıldı?
Bak böyle.
Dur dur, söyleme, gösterme. <laughs> Tamam.
Bilmiyoruz artık. Bakalım, hadi yapmaya çalış.
Göstermeme gerekiyor. Ben oraya baktım artık. Kırmızı. Kırmızı demişti. Sonra ne demişti? Ya kırmızı.
Yanlış yaptım.
Dur. İkinci yeşil biriydi. Dur dur dur.
Hayır, yeşil sarıydı.
Ben yapacağım, sen söyleme ben. Ben biliyorum bir kere. Kaldır. Böyleydi. Eyvah.
Aa, yanlış yaptın.
Ben yapamadım ya.
Şöyleydi.
Evet.
İkisi yanlış olmuş. Evet.
Bir daha deneyelim ya. Sen karıştır topların yerini. Sen topların yerini karıştır. Yerlerini. Evet.
Bakalım hangisiyle nasıl bir şekil yapacak.
Ben yapabilecek miyim bakalım. Şimdi çok basit.
Böyle yaptı Eylül.
Yapabilirim artık. Kapat. Al kapat hadi.
Tamam, hadi bakalım yapmaya çalış.
Ya yine çok zor bir oyunmuş bu ya. Sarı. Yeşil.
Yapabilecek misin acaba?
Kaldır bakalım.
Yaptın mı bakayım?
Bakayım.
Da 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 da.
Wow, yine zor yaptım.
Aynısı. Bravo.
Şimdi de sıra bende. Şimdi sen yapacaksın, tamam mı?
Evet. Baban yapacak. Sen de babanın yaptığını yapmaya çalışacaksın.
Sıra bende, sıra bende.
Tamam, sıra Eylül'de.
Evet.
Ay.
Eyvah. Şimdi başlıyorum. İyice bakıyor musun Eylül?
Bakıyorum.
Asla yapamayacaksın. Ben çok zor yaptım çünkü.
Yapabilirim ki. Ezik değilim.
Hazır mısın?
Yapabilirsin değil mi sen?
Hazır mısın?
Evet. Eylül akıllı bir kız.
Kapatıyorum. İyice baktın mı son kez?
Yapabilir Eylül.
Bak.
Kez.
Baktım.
Anladın mı iyice?
Anladım.
Hadi bakalım.
Kapatıyorum. Hazır mısın?
Kapat.
Eylül yapabilir bence.
Asla yapamayacaksın.
Yaparım.
Hadi bakalım.
Bence yapar. Hadi bakalım Eylül.
Eyvah. Hah. Son kararın mı?
Emin misin? Bence bir daha düşün.
Son kararın mı?
Eminim.
Bence bir daha düşün.
1, 2, 3. Açtım. Ha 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 ha. Yanlış yapmışsın.
Yanlış oldu.
Ben 1-0 öne geçtim. Hadi bakalım bir daha. Bir daha yapıyorum.
Ama bunların ikisi aynı olmuş.
Evet, iki tane olmuş, bir tanesi yanlış olmuş.
Bir tane doğru var, evet.
Ama yanlışlıkla olmuştu.
Evet, ilk oyun olabilir.
Evet, hazır mısın?
Hatırlıyorum.
İyice baktın mı bak?
İyice bak Eylül.
Bak bir daha göstermem.
Tamam.
Hadi bakalım Eylül.
Kapatıyorum.
Değişik. Buraya mıydı?
Ben bilmem. İyice bakman gerekiyordu.
1, 2, 3.
Ya bu kez başardı ya.
Bravo! Aferin sana.
Bu kez aynısını yaptı.
Başardın.
Ama bunu istiyorum.
Hop. Bu kez biraz daha zor yapacağım Eylül. Bakmayacaksın. Dur bakma.
Bakacağım.
Bakma dur. Bakma bakma bakma. Hayır bakmak yok.
Tamam.
Hazır mısın? Şimdi göstereceğim.
4.
Sadece 5 saniye göstereceğim sana.
Tamam 5 saniye.
1. Evet. Hazırsan başlıyorum.
1, 2, 3.
Başla. 1, 2, 3. Hayır hayır yapmayacaksın. Sadece bakacaksın. 1, 2, 3, 4, 5.
Kapat.
Kapatıyorum. Ve kapattım. Hadi bakalım. Bakalım aynısı mı? Ha ha ha. Bu kez yapamadın. Bir daha yapıyoruz.
Yapamadın, olmadı. Bir daha.
Bir daha. Hadi son kez. Son kez. Son şansın.
Yumurtayı toplarım.
Son şansın, tamam mı?
Aşkım olsa o senin.
Açıyorum.
Aç.
Sadece 3 saniye göstereceğim.
Tamam 3 saniye böyle yap.
Tamam.
Böyle.
Ben başla diyene kadar başlamak yok, tamam mı?
<laughs> Öyle yap diyor ya.
Başla.
Devam.
1, 2, 3.
3.
Kapatıyorum.
Kapat.
Kapat.
Hadi bakalım Eylül.
İnşallah böyledir.
<laughs> Yine başaramadı.
Yine başaramadın, olmadı.
Baba yine sesler geliyor.
Ne anlamadım. Biraz sesli konuş. Ne oldu?
Ne?
Yine sesler geliyor.
Yine mi sesler geliyor?
Yine bir sesler geliyor.
Niye sesi?
Ne yapacağız şimdi?
Evimize
Masal sesi gibi geliyor sanki bana. Biri masal anlatıyor.
Evet, biri masal anlatıyor sanki. Hadi gidip bakalım.
Eyvah, öyle bir ses geliyor.
Hadi kalkın.
Bakalım ya.
Ben korkuyorum birazcık evimize cadı.
Allah Allah. Ne oluyor ya bu evde? Bugün garip garip sesler var evde.
Evet, bugün evimize garip garip sesler var. Anlamıyoruz ne olduğunu.
Eylül?
Galiba evimize cadı girebilir.
Allah Allah.
Cadı
Eylül, sesler nereden geliyor?
Ama acı karışıyor.
Ne konuşuyor?
Ayıcık.
Ayıcıktan mı geliyor ses? Bir masal sesi geliyor. Ne var orada?
Kırmızı başlıklı kız.
Ne yapıyor?
Oyun oynuyor galiba.
Ya.
Bence masal anlatıyor.
Bugün bu evde ne oluyor?
Kırmızı başlıklı kız masal
Bunları kim yaptı?
Şimdi
anlatıyor.
Bunları kim yaptı bugün?
Bakın. Bu kırmızı başlıklı kız. Bu da arkadaşı.
Bu mu açık kalmış?
kız yani.
Şimdi de bu açık kalmış ya.
Masal anlatıyor.
Masal anlatıyormuş.
Bebek buldum.
Dur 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 dur.
Ne oldu? Kral Baby de burada uyuyormuş. Ay, Eylül çok seviyor Kral Baby'sini. Bugün bizim evimizde garip garip sesler vardı. Ama biz bulduk. Değil mi Eylül? Değil mi Eylül?
Aa.
Evimizdeki garip garip sesleri bulduk değil mi Eylül?
Evet.
Evet. Birinde Kral Baby vardı. Diğerinde de
Karar baby var. Uyumuş.
Bu kutunun içinde neler?
kırmızı başlıklı kız vardı. Bulduk.
Sürpriz de ben yapayım Eylül'e. Bu kutunun içinde neler var?
Evet.
Acaba ne var?
Hadi bakalım.
Aç bakalım.
Aç bakalım ne var.
Hayranlarım.
Eyvah, ev çıktı.
Burada ne var?
Aa,
Evin içinden de. Ne ismi bunun?
Ne çıktı?
İfe
Bebeğin adı İfefe'ymiş.
Göster hadi bir. Arkadaşların görsün.
Ay,
Arkadaşlarına göster, arkadaşlarına.
Bebeğin adı İfefe'ymiş.
Arkadaşlar bugünkü videonun da sonuna geldik. Eylül yine bütün problemleri çözdü.
Görüşürüz.
Evet.
Evet Eylül, bir şey söylemek ister misin?
Görüşürüz. Ne?
Bir şey söylemek ister misin?
Kanalımıza
Abone olmayı, timden ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
hoşça kalın.